Arkadaşlar merhabalar. Tekrar çirkinliğimle huzurlarınızdayım. Işığı kurdum. Yani ışık şu anda emaneten kurulu. Arkada bir aparatı yok ama gecikecek. O yüzden hemen bir elimdeki malzemelerle kurmaya çalıştık. Bir şeyler yaptık. Şu anda ışığı kurduk. Işık şu an yüzde, şöyle kumandası da var arkadaşlar. %2'de çalışıyor. Işık detayını da böyle ayarladım. Kameramız tabii çok güzel, kaliteli, muhteşem bir kamera olmadığı için hala görüntü biraz kötü olabilir ama eskisinden kesinlikle çok daha iyi. Şöyle göstereyim bakın. Bakın ışığı kapattım. Oda karanlık. Sadece lambanın ışığı var yukarıda. Bak ışığı açtım. Hani kesinlikle daha tatlı. Hani bir karanlıktan kurtulma şeyimiz mevcut. Onun için bugün hazırlıyorum. Yarın canlı yayında oluruz. Çünkü canlı yayını cuma akşamına bırakmak istedim. Önümüz hafta sonuna bağlandığı için cuma akşamına bırakmak istedim. İlk canlı yayında yani cuma akşamki canlı yayını YouTube'da yapmayı planlıyorum. 1K abone olduktan sonra, ki şurada çok az kaldı. 1K aboneden sonra Twitter'da canlı yayın yaparız. Twitter'da oyun oynarız, sohbet ederiz. Telif olmayan bölümleri, bıdıkları alırız. Onları da kanalımızda paylaşırız biliyorsunuz. Zorlanıyorduk çünkü hani odanın tek bir ışığı vardı, karanlık çıkıyorduk falan filan, o yüzden zorlanıyorduk. Böyle bir şey yaptık. Bunu nasıl göründüğünü aşağıda yazın arkadaşlar. Hani bakın şu ışıksız hali, karanlık. Hani bakın karanlık yani. Bak geriye düştüğüm zaman biraz ekran parlıyor. O da ışık vurduğu için. Ama açtığımız zaman kesinlikle fark edilir derecede bir temiz görüntü elde ediyoruz. Tabi dediğimiz gibi kamera muhteşem ötesi olmadığı için olduğu kadar idare ediyoruz diyelim efendim. Bu bir bildirimdi. Yarın canlı yayında olmaya çalışacağız. Bir önemli bir olay gerçekleşmesi. Bunun da bildirisini yapayım efendim. Teşekkür ediyorum. Bu 2-3 dakikalık böyle bir videoydu. Bildirim videosuydu. Yarın canlı yayında olmaya çalışacağız. Işık böyle nasıl göründüğünü aşağıda yazın. Farklı farklı bunun tonları var ama şimdilik bu beyaz tonda kalmayı tercih ediyoruz. Bakalım göreceğiz efendim. Öpüyorum. Hiç uzatmıyorum. Yarın görüşmek dileği ile. Bay bay.